Vesayetçilerin, işbirlikçilerinin önümüze konan tuzaklarını bozarak, setleri yıkarak, engelleri aşarak bugünlere geldik. Kirli oyunlara, hain kumpaslara rağmen yolumuzdan dönmedik. on beş Temmuz gecesi devletin içine yuvalanmış hain FETÖ'nün başlattığı darbe girişimini milletle el ele vererek püskürttük.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecektir.
Az önce Binali Bey de söyledi. Biz ölümüne, ölümüne. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bayrağımız inmesin, ezanlarımız susmasın, vatanımıza namahrem eli değmesin diye vatan, millet, bayrak, devlet aşkıyla Allah yolunda milletimiz bombalara, kurşunlara gövdesini siper etti. Vatan millet sevdalıları alçaklar karşısındaki cesaretini, vatan toprağına sadakatini tüm dünyaya gösterdi. Bu uğurda şehit oldu, gazi oldu.
Milletimiz beş genel seçimde, üç yerel seçimde, iki halk oylamasında, bir cumhurbaşkanlığı seçiminde teveccühünü bizden yana kullandı. Emaneti bizim ellerimize, sorumluluğu bizim omuzlarımıza yükledi. Çünkü Türkiye'nin tamamında siyaset yapan, gönlünü herkese açan, herkesi aynı samimiyetle kucaklayan biz olduk. Biz her zaman milletimize güvendik, milletimize inandık. Milletimizle birlikte başardık. Dün olduğu gibi bugün de yine milletimizle birlikte yeni hedeflere koşmaya, büyük başarılara imza atmaya, yeni bir tarih yazmaya hazırlanıyoruz. Hedefimiz daha büyük. Hedefimiz iki bin yirmi üç. Hedefimiz dünyanın en gelişmiş on ülkesinden biri olmak, bilim ve teknolojide en üst seviyelere ulaşmak. Hedefimiz her türlü vesayetten kurtulmak. Hedefimiz çocuklarımıza güçlü ve huzurlu bir Türkiye bırakmak. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi, iki bin yedi yılındaki halk oylamasıyla başlayan, iki bin on dört yılında Cumhurbaşkanını bizzat milletimizin seçmesiyle devam eden sürecin yeni yönetim modeli. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile krizler, vesayetler, dayatmalar ve baskılar son buluyor. Vesayetçilerin siyaseti kilitleme alışkanlıklarıyla siyasete güvensizlik, hükümet kurulamama krizleri, mecliste hükümet düşürmeler, sıkı yönetim ve askeri mahkemeler tarihe karışıyor. Milletimizin hak ettiği, gücünü bizzat milletten alan, hizmet odaklı siyaset anlayışı yerleşiyor. Milletin iradesi doğrudan yönetime yansıyor. Güven oyunu millet veriyor, hizmetler katlanarak büyüyor. Kesintisiz istikrar dönemleri başlıyor. İcraatçı hükümet, güçlü meclis geliyor. Yasama ve yürütme tam olarak ayrılıyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bürokrasi azalıyor, hizmetler artıyor. Hızlı düşünen, anında uygulamaya geçen yönetimle terörle mücadelemiz güç kazanıyor. Türkiye hem bölgede hem dünyada güçleniyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle milletin vekilleri ilk defa Hakimler Savcılar Kurulu'na üye seçecek.
Yasama, yürütme, yargı kuvvetler ayrılığı ilkesi güçlenecek. Cumhurbaşkanı hem yetkili hem de sorumlu olacak. Siyasette uzlaşma kültürü gelişecek. İdari iş ve işlemler, teşkilat yapılanmaları kararnamelerle düzenlenecek. Meclis asli işlevi olan refah, kalkınma, özgürlük alanlarını genişletecek. Yasalara ve denetim faaliyetlerine odaklanacak. on sekiz yirmi dört yaş arasındaki gençlerimiz artık seçilebilecek, milletvekili olabilecekler. Parlamento temsili nüfusla orantılı olarak altı yüze çıkarılacak. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Türkiye'nin geleceğini aydınlatacak, ülkemizi her alanda çok daha büyük ve güçlü bir ülke haline getirecek, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirecek bir sistem. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile yirmi birinci yüzyıla damga vuran ülke olacağız. Tarihe biz yön vereceğiz. Onun için biz evet diyoruz.